Bizi diyor aldı götürdüler. Dediler ki sizi bir yere götüreceğiz. Gittik diyor, ormanların ortasında bir yer tel örgüyle çevirmişler. Alabildiğine geniş bir alan ve uyuşturucu bağımlısı olmuş ve artık terk edemeyen gençler. Onları ölüme terk etmişler. Sağa sola saldırıp da insanlara zarar vermesin diye aynı vahşi hayvanları koydukları gibi kafeslere koymuşlar. Orada devamlı kontrollü olarak uyuşturucu verip ölmesini bekliyorlar. Bu ne demek? Avrupa'nın insanlığa medeniyet getirecek, insanlığa saadet getirecek, hürriyet getirecek diye, insanlığı mutluluğa götürecek diye sunduğu, takdim ettiği, insanlara mutluluk reçetesi olarak takdim ettiği şu hazır medeniyeti önce onun başını yemiş ve şu anda da dünyayı zehirliyor. Dünyayı adeta çizgiden çıkarıyor. Dünyanın nesillerini bitirip tüm dünya insanını dehşetli bir çukura yuvarlıyor. Bundan aşağı yukarı 4-5 sene önceydi. Singapur'a gitmiştik. Orada medrese açılmıştı. Orada elhamdülillah güzel hizmetler oldu. Orada bir Türk armatörmüş. Gemileri var. Dünyada işte ticaret yapan zengin bir adam. Bahsetmişler. Böyle böyle buraya medrese açmışlar. Burada sohbet ediyorlar. Buradaki Singapur'daki insanların İslamiyet'e girmeleri için, tebliğ vazifesi için buraya gelmişler falan diye. O da bizi davet etmiş. Biz de bir vesileyle ziyaretine gittik. Böyle büyük bir gökdelenin tepesinde. Oradan böyle dürbünle gemilerini seyrediyor falan böyle. Dindar bir insan yani, Müslüman bir adam. Ziyaretine gittik. Anlattık biraz böyle yaptığımız hizmetlerden, faaliyetlerden bahsettik. Ya dedi hocam dedi ya, içim kan ağlıyor dedi. Neden dedi biz böyleyiz dedi ya. Şu kapıdan dedi Müslüman birisi girince dedi korkuyorum dedi. Bizi kandıracak. Ya işte İranlı, Arap, bilmem Türk, şu bu falan biri geldi mi bizi aldatacak diye. Ama dışarıdan dedi Müslüman olmayan bir adam işte Çinli, bilmem Amerikalı, Alman falan girdiği zaman tereddütsüz her şeyimi teslim ediyorum. Nedir bu hal? Niye biz bu hale düştük? Nedir bunun sebebi? Niye Müslümanlar perişan? Müslümanlardaki bu hal nedir bu dejenere olmuş bu vaziyetin sebebi nedir? Haşa İslamiyet böyle bir din mi? Niye biz bu haldeyiz deyince Risale-i Nur'da geçen bir cümle var. Bu cümleyi söyledim ona. Diyor ki Bediüzzaman Hazretleri, her Müslümanın her sıfatı Müslüman olmadığı gibi her kafirin her sıfatı kafir değildir deyince adam bir dakika dur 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 dedi. Bunu bir daha söyle dedi. Hemen eline kağıt kalem aldı, başladı yazmaya. Ne müthiş bir ifade bu dedi ya. Şimdi her Müslümanın aslında her sıfatı Müslüman olması lazım. Dört dörtlük Müslüman olması lazım ama her Müslümanın her sıfatı Müslüman olamayabiliyor, doğru mu? Müslümanda bazen kafir sıfatı oluyor. Tamam, o kafir sıfatı onu kafir yapmaz. Ama kafirlere ait bir sıfat Müslümanda bulunabiliyor. Adam tam manasıyla dört dörtlük Müslüman olamadığı takdirde dört üçlük Müslüman olursa o bir ne oluyor? Müslüman olmayan bir sıfat bulunabiliyor onda. Kafirde de Müslüman bir sıfat bulunabiliyor.
Bakıyorsun adam Müslüman değil, kafir ama dürüstlükten taviz vermiyor. Adaletten taviz vermiyor. Şefkatten, merhametten, feragattan, fedakarlıktan taviz vermeyebiliyor. Çok Müslümanda bulunmayan bir sıfat adamda bulunamaz mı? İşte diyor ki kafirdeki Müslüman sıfatı Müslümandaki kafir sıfatına galip geliyor. Mevzu anlaşıldı mı? Bak, kafirdeki Müslüman sıfatı, kafir o Müslüman sıfatına yapışmış, doğruluğa, dürüstlüğe, çalışmaya. Müslümandaki kafir sıfatı var. Aldatmak, kandırmak, tembellik gibi. Ne yapıyor bu sefer? Kafirdeki Müslüman sıfatı Müslümandaki kafir sıfatına galip gelince yine aslında hak batıla galip geldi. Çünkü kafir hakkı tuttu, hakka yapıştı, doğruluğa yapıştı. Müslümandaki batıl sıfatı Müslümanı aşağı düşürdü. Kafirdeki hak sıfatı kafiri ne yaptı? Maddeten terakki ettirdi, yükseltti, üstün getirdi. Dolayısıyla kafirdeki hak Müslümandaki batıla galip geldi. Demek Müslümanın bu vaziyeti İslamiyet'ten kaynaklanmıyor. Tam tersine İslamiyet'e hakkıyla yapışamadığından, İslamiyet'i hakkıyla hayat rehberi yapamadığından, sadece papağan gibi İslamiyet'in, değil mi, adeta dellallığını, ilancılığını yapıp kendisi kendi aleminde yaşamaya çalışmadığından kaynaklanıyor. Birisi böyle bu ifadeyi kullandı. Ya dedi adam dedi, Kur'an'da okuyor dedi, namazda kılıyor, bir de Müslümanım diyor, hacca da gitmiş ama her türlü naneyi yiyor, nasıl olacak dedi. Dedim ki ya adam her türlü naneyi yiyor olabilir. Bu yediği naneleri onun kitabında mı yazıyor? Kur'an mı emrediyor ona? Bunları yapacaksın, şu naneleri yiyeceksin, şu günahları işleyeceksin, şu suçlara gireceksin. Böyle bir şey yazıyor mu? Tam tersi Kur'an, İslamiyet değil mi? Ne yapıyor onu? Bütün o kötülüklerden alıkoymak için emrediyor. Şimdi bu adam Kur'an'a tabi olduğu için mi o pislikleri karıştırıyor? Kur'an'a tabi olduğu için mi o naneleri yiyor? Yoksa Kur'an'a tabi olamadığı için mi? Dolayısıyla onun kurtuluşu da neye bağlı? Yine Kur'an'a tabi olmaya bağlı. Şimdi buradaki okuyacağımız bahis çok çok önemli. Çünkü çok insanlar yanlış bir kıyasla İslam'ın bizi geri bıraktığını düşünüp biz İslamiyet'ten sıyrılırsak, kurtulursak terakki ederiz, yükseliriz, çağdaş medeniyet seviyesine geliriz falan diye İslamiyet'i adeta bizim geri kalışımıza bahane göstermişler. Tembelliğimizin faturasını dine, İslamiyet'e kesmişler ya. Halbuki İslamiyet çalışmayanı insan saymıyor. Bırakın Müslüman değil, bak insan saymıyor. Çalışmayan insan değil diyor. Çalışmayı o kadar şiddetle emretmiş, farz bir vazife olarak insanlığa tavsiye etmiş. Hatta hatta helal rızkı için çalışmayı Allah yolunda cihad etmek gibi kabul etmiş. İlim Çin'de dahi olsa gidin alın diye ilme teşvik etmiş. Kur'an'da 700'den fazla ayet düşünmeyi emretmiş. Böyle bir dine tabi olan bir insanın geri kalma ihtimali olabilir mi ya?
Bir insan böyle bir dine tabi olduğunu iddia ediyorsa ve geri kalıyorsa o halde nedir? Hakikatta tabi olmuyordur. Sadece vitrin Müslümanıdır. İşin hakikati, çünkü buna en büyük delil tarihtir, tarih. Tarihte Müslümanlar ne zaman İslamiyet'e bütün varlıklarıyla yapıştılarsa o zamana hükmetmişler. O zamanın en büyük buluşlarını onlar yapmışlar. O zaman da dünyaya hükmetmiş, üç kıtada at oynatmışlar. Ne zaman ki İslamiyet'ten elimizi gevşettiysek perişan olmuşuz, sair milletlerinin ayakları altında rezil kepaze olmuş. Şimdi bu da tarihi bir delil. Tarih nedir? En büyük şahittir ve asla yalan söylemeyen bir delildir. Ehl-i bid'a diyorlar ki bu taassubu dini bizi geri bıraktı. Bu din taassubu, dine bağlılığımız, İslamiyet'e yapışmamız bizi geri bıraktı. Bu asırda yaşamak taassubu bırakmakla olur. Avrupa taassubu bıraktıktan sonra terakki etti. Şeytana bak nereden yanaşıyor. Diyor ki Avrupa dinini bıraktı. Reform hareketleri, Rönesans hareketleri vardı. Kilisenin hakimiyetinden çıktı. Kiliseyi terk etti. Dolayısıyla ne oldu? Özgür düşünce Avrupa'yı terakki ettirdi. Avrupa dinini bırakınca terakki etti. Biz de dini bıraksak biz de Avrupa gibi terakki ederiz diye şeytan nereden yanaşıyor bakın. Ha. Şimdi düz mantıkla bakarsan şeytanın tuzağına düşersin. Ama işin anlayamadığımız bir tarafı var. Netice itibariyle biz dini terk ettik, bu hale geldik. Dine yapışarak bu hale gelmedik ki. Dini terk ettiğimiz dönem bizim çöküş dönemimiz olmadı mı? Bütün medeniyetimizi, zerafetimizi, kıymetimizi, insanlığımızı, dünyaya örnek olacak bütün güzelliklerimizi dini terk ederek kaybetmedik mi? Ne oldu? Bizim çarşımızda, pazarımızda alıcı bulmayan bütün güzel hasletlerimiz başkalarının pazarına gitti. Onların çarşısında, pazarında alıcı bulmayan bütün kötü hasletleri de geldi bizim pazarımızda. Müşteri buldu, alıcı buldu, bizi bu hale soktu. Şimdi ne diyor bakın. Elcevap yanlışsınız ve aldanmışsınız veya aldatıyorsunuz. Çünkü Avrupa dinine mutaassıptır. Hatta bir adi Bulgar'a veya bir nefere İngiliz'e veya bir serseri Fransız'a sarık sar, sarmazsan hapse atılacaksın denilse taassupları muktezasınca diyecek, hapse değil öldürseniz bile dinime ve milliyetime bu hakareti yapmayacağım diyecek. Değil mi? Biz Yahudi fötörünü bilmem şunu bunu rahat rahat takabiliyoruz. Yani biz onlardan fersah fersah önde dini zaten terk etmişiz. Taassup diye bir şey olmadığı gibi dindarlık bile kalmamış bizde. Onları dini terk etmiş olarak düşünüp kendimizi de çok dindarız yani. Ahiret endişesi, ebedi hayata çalışmak gayreti bize dünyayı unutturmuş. O yüzden geri kalmışız denebilir mi? Böyle bir manzara var mı Allah aşkına? Tam tersine dünya hırsı bizi ne yapmış? Dünyadan da ahiretten de mahrum bırakmış.
Ahiretten, Allah'tan, dinden, davadan vazgeçip bütün himmetimizle, hamiyetimizle, gayretimizle dünyaya saldırılmışız. O pis hırs yüzünden el harisu haibun hasir diyor hadis. Hırs sebebi hasarettir. Müminde hırs sebebi hasarettir. Yani mümin hırs gösterirse Allah onu muvaffakiyetsizlikle cezalandırır. Aslında o cezalandırma değilmiş, biliyor musunuz? Allah'ın rahmeti, merhametiymiş. Tamam da muvaffakiyetsizlik nasıl Allah'ın rahmeti olur ki? Nasıl oluyor biliyor musunuz? Şimdi müminin gözünü dünya bürüdü. Hırsla dünyaya öyle bir sarıldı ki dünyası için artık dinini, davasını terk edecek, ahiretinden bile vazgeçecek kadar gözünü dünyaya dikti. Hırsla saldırıyor dünyaya. Allah o dünya işlerinde o mümini muvaffak etse, daha çok onu çukura, daha çok onu ebedi felakete doğru ittirmiş, daha çok onu ateşe doğru sürüklemiş olur mu olmaz mı? Adam değil mi şimdi düşün, hırsla dünyaya saldırdıkça Allah da veriyor. Saldırdıkça veriyor, verdikçe o dini terk ediyor. Verdikçe cemaati bıraktı, sonra yavaş yavaş salebe gibi namazı bıraktı. Verdikçe veriyor Allah. Allah'ın verdiği o servet, o nimet Allah'ın belasıdır, cezasıdır. Cenab-ı Hak öyle bir servetten bizi muhafaza etsin. Ecdadımız bakın servet isterken bile zerafete bakın. Allah'tan servet istiyor. Ellerini açıp dua ederken nasıl dua etmiş biliyor musunuz? Ya Rabbi mal ver, mülk ver, servet ver, para ver diye dua etmemiş. Ya Rabbi zekatımı artır diye dua etmiş ya. Ne demek bu? Uyanık. Zekat artması için ne lazım? Zekat miktarının 40 katı fazla bir servet lazım ki değil mi? Zekatı artsın. Ama başka bir uyanıklık daha var. Diyor ki ya Rabbi zekatını veremeyeceğim bir serveti de bana nasip etme diye aslında orada onu tehlikeye sürükleyecek bir servetten de dünyalıktan da kendini muhafaza etmek için o duanın içindeki o inceliği de atlamamış bak. Hem tarih şahittir ki bakın şimdi gözümüzün önünde bir delil var. Hiç sağa sola bakmaya gerek yok. Tarih bu işin en büyük delilidir. Tarih şahittir ki ehl-i İslam ne vakit dinine temessük etmiş ise, yapışmışsa o zamana nispeten terakki etmiş, ne vakit salabeti terk etmişse tedenni etmiş. Hristiyanlık ise bilakistir. Şimdi bakın onlar dinini terk etti, terakki etti, doğru. Biz de dini terk etsek terakki eder miyiz? Biz niye edemeyiz? Fark nerede? Şimdi onlar tahrif olmuş, bozulmuş bir dini terk ettikleri için batılı terk etmek onları hakka yanaştırıyor.
Şimdi Allah'a itaat etmenin iki yolu var. Bir Allah'ın emirlerine uymak, bir de şeytanın emirlerinin tersini yapmak. Hiç Allah'ın emirleri ulaşmasa bir insana, sadece şeytanın emirleri ulaşsa o adam evliya olur. Şeytanın emirlerinin tersini yapa yapa zaten Allah'ın emirleridir onlar. Şimdi işin bu tarafı var. Onlar batılı terk ederek hakka yanaştılar. Çünkü artık onların dinleri tahrif olmuştu, bozulmuştu, batıl olmuştu. Batılı terk ettikçe hakka yanaştılar. Biz de onları taklit ederek dinimizi terk ettiğimiz takdirde hakkı terk etmiş oluruz ki şu anda hali hazır vaziyetimiz işte bunun en büyük göstergesi. Biz de onların peşinden onları taklit ederek, onlar gibi dini terk ederek perişan bir hale düşeriz ve düşmüşüz. Demek tam tersi. Makusen mütenasip diyorlar buna. Ters orantılı. Onlar dinlerini terk ettikçe biz de dine yapıştıkça terakki etmişiz ve ediyoruz. Şimdi işin enteresan tarafı şu, gariptir. Onların terk ettikleri onları hakka yanaştırmış. Bir profesör abimizin çalışması var bununla alakalı. Avrupa Birliği'nin şu anda kullandığı anayasanın %78 Osmanlı'nın şeriat anayasası var ya, mecelle. Osmanlı şeriata göre yönetiliyordu. Kur'an'a göre yönetiliyordu. Osmanlı'daki mecelle anayasasıyla %78 örtüştüğünden bahsediyor. Ne demek bu? Onların batıl, tahrif olmuş, bozulmuş dinlerini terk etmeleri onları aslında İslamiyet'in hakikatına yanaştırmış. Ne demek bu ya? %78 Müslümanlar. Bir dillerinde şehadet eksik ya. Öyle mi değil mi? Hep ne diyoruz? Ya işte bu İsviçre malı, Alman malı. Adamların malı Müslüman. Malı Müslüman ya. Müslüman sıfatlarıyla yapmışlar o malı. Öbür tarafta da adam istediği kadar başı secdeye gitsin. Kendisi Müslüman olabilir. Fakat malı Müslüman değil. Malzemeden çalmış, işçilikten çalmış, oradan çalmış, buradan çalmış. O da Müslüman olmayan sıfatlarıyla o malı yapmış. Piyasada benim malım onun malından daha çok satılsın diye bekliyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sünnetidir. Malın her zaman iyisini alırmış. Niye? Çünkü o malın iyisini yapanı ne yapmış oluyorsun? Ona teşvik etmiş oluyorsun. Kötü mal yapan Müslümanı da sen de bu iyi malı yap. Senden alayım arkadaş. Sen kötü mal yap, ben Müslüman olduğun için seni tercih edeyim. Sen de aynı düzen devam et. Sen de Müslümanca iş yap ki, değil mi? Sağlam, kaliteli mal ortaya koy ki kafir bile senin malını tercih etsin. İşin aslı bu. İşin hakikati bu. Şimdiki boykot meselesi ayrı. Bu tabii zulüm. Zulüm olduğu için yani onlar ne kadar kaliteli yaparlarsa yapsınlar. Biz kalite tartışması yapmıyoruz burada. Buradaki mevzu tamamen onların ellerine bir kurşun daha vermemek, dindaşlarımıza bir kurşun daha attırmamak için biz elimizden şu an bir şey gelmiyor. Şu an çıkıp gidip de orada savaşamıyoruz. Şu anda dua etmek, bir de hiç olmazsa cebimizdeki parayı götürüp de dindaşlarımıza bir kurşun olarak atmasınlar diye hiç olmazsa ne yaparız? Alternatifi varsa Kalitesiz bile olsa ne yapalım? Mecburiyetten bunu yapmak zorundayız. Yani bu da bizim bir gayretimiz olsun. Hiç olmazsa bunu yapmış olalım diye, değil mi? Bu noktada önemli bir mevzu. Yani şu andaki zulme karşı bir adım bile atsak Allah katında inşallah mükafatı vardır. Hem İslamiyet sair dinlere kıyas edilmez. Bir Müslüman İslamiyet'ten çıksa, dinini terk etse daha hiçbir peygamberi kabul etmez. Belki Cenab-ı Hakk'ı dahi ikrar edemez. Belki hiçbir mukaddes şeyi tanımaz. Belki kendinde kemalata medar olacak bir vicdan bulunmaz, tefessü eder. Şimdi bir Hristiyan tahrif olmuş, bozulmuş bir dini terk ettiğinde çok bir şey kaybetmiyor. Zaten bozulmuş, tahrif olmuş bir dini terk ediyor. Ve onun dini terk etmesi onun ahlakına yansımıyor. Adam daha önce Hristiyanmış, sonra ateist olmuş. Dünyasında çok şey değişmiyor. Niye? Çünkü o hayatındaki ahlak kuralları dediğimiz güzellikleri dininden öğrenmemiş. Bütün güzellikler ona dininden geçmemiş. Ha, dinden geçen güzellikler vardır, o ayrı mesele. Ama tahrif olmuş bir dinden ona çok bir kemalat geçmediği için o adamın dini terk etmesi ona çok şey kaybettirmez. Ama biz her şeyimizi dinden öğrenmişiz. Bütün ahlak güzelliklerimiz dinden, dinimiz vesilesiyle öğrenmişiz. Hatta hatta Allah'ı da biz peygamberimizden öğrenmedik mi? Şimdi Peygamber aleyhissalatü vesselamın getirdiği terbiyeyi terk eden, onun getirdiği mesaja, Kur'an-ı Azimüşşan'a kulak vermeyen bir insan, dini de, ahlakı da, bütün güzel huyların tamamını da birden ne yapmış olur? Terk etmiş olmaz mı? O yüzden mesela dinden çıkan, hak dini terk eden bir insanın sair dinlerle veya başka doktrinlerle, başka kurallarla, kanunlarla dizginlenmesi mümkün değil. Anarşist olur. Arzda yırtıcı bir hayvan, fesadı durmayıp karıştıran bir bozguncu olur diyor. O yüzden mürtedin hakkı hayatı yok diyor İslamiyet. Niye? Adam şimdi İslamiyet'i terk etmiş. Soruyorum, İslamiyet'i terk eden bir insan, İslamiyet'ten daha makul, daha güzel, daha kalbine, ruhuna, aklına yatacak, onu ikna edecek, tatmin edecek bir din bulup da onunla hayatını düzene sokma ihtimali var mı? Olabilir mi böyle bir şey? Adam güneşi terk etmiş. Güneşten daha parlak neyi bulup da onunla teselli bulacak, onunla tatmin olacak? Mümkün mü böyle bir şey? Veya şöyle düşünün, adam Allah'ın kanunlarına, Habibullah'ın kurallarına isyan etmiş. Şimdi askerde adam onbaşıya isyan etmiş olabilir. Yüzbaşının emrine uyar mı? Uyar. Yüzbaşı büyük, daha büyük bir mercidir. Yüzbaşıya isyan etmiş, binbaşıya uyabilir. Binbaşıya isyan etmiş, albaya, yarbaya uyabilir. Doğru mu? Ona tabi olabilir. Onun emrine itaat eder.
Ama genelkurmay başkanına isyan etmiş birisi daha kimsenin sözünü dinler mi? Allah'ın emirlerini çiğnemiş ya. Desen ki kanun var, kural var, şu var, bu var. Ne dinler ya? Şimdi bak Hristiyanlarda veyahut İslamiyet dışındaki bazı insanlarda bu böyle değil. Adam mesela toplum düzeni adına kuralları çiğnemiyor. Dünyadaki şu içinde yaşadığı hayatın düzeni bozulmasın diye ahlak kurallarına uymaya çalışıyor. Hayatta düzeni bozulmasın diye kaybetmemek için doğruluktan, dürüstlükten taviz vermiyor. Daha çok doğru adam, dürüst adam daha çok kazanır diye yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Değil mi? Üç kere aldatırsın, dördüncüde aldanırsın. Bak adam doğruluğu, dürüstlüğü ne için yapıyor? Dünyası için, dünyevi muvaffakiyeti için. Şimdi düşünün mesela bu adam dinini terk etse de doğru olabilir, dürüst olabilir, ahlaklı olabilir. Fakat bir mümin, gerçekten müminse, Allah'ın kanunlarına, kurallarına uyuyorsa bu adam dinden çıktığı zaman adeta bütün ipinden boşanmış bir hayvan gibi ne yapacağı belli olmaz. Öyle oluyor zaten. İlk anarşist tabiri Müslümanlar içinde çıkmış. Anarşist. Ne demek o? Anarşi kırmak, dökmek, yıkmak, yırtmak neden kaynaklanıyor biliyor musunuz? İnsanın iç dünyasındaki tatminsizlik duygusu onu sadistliğe, kırmaya, dökmeye, yıkmaya, kavgaya, gürültüye sevk ediyor. Enteresan bir şey bakın. Sefahat dediğimiz ahlaksızlığın sonu nedir? Adam mesela diyelim haramlar, günahlar var. Onları tatmak için koşturuyor. Tattı. İyice günahların dibine vurdu. Sonuna kadar işledi günahları. Artık o da bitti. Artık bana haram zevk vermiyor diyor. Heyecan vermiyor. Bitti. Ne yapacak bu sefer? Tatmin edemediği duygularını uyuşturacak. Hep günahların sonunda insanlar nereye çıkıyor? Bu kapı uyuşturucuya çıkıyor bak. Ha, uyuşturdu. Kendini ne yaptı? Her gün morfinledi, her gün uyuşturdu. Hayatını mantara çevirdi. Veya da tatmin edemediği duyguları onu hırçınlığa, kavgaya, gürültüye, sadistliğe sevk ediyor. Bu sefer bakıyorsun kırmaktan, yıkmaktan, geçen bahsettiler. 4-5 tane genç mahallenin bir ihtiyarını ellerine almışlar. Eziyet ede ede adamcağızı öldürmüşler. Bu nedir? Yani o ihtiyar sana ne yapmış ki? Neden böyle bir şeye ihtiyaç duydun? Nereden çıktı bu yani? Böyle bir zevk mi olur? İşte fıtrat bozuluyor ve o tatminsizlik duygusu artık böyle korkunç şeylere insanları sürüklüyor. Şu andaki dünyadaki bütün anarşinin o değil mi Fransa'da şurada burada gençler sokağa dökülüyor. Bütün dükkanların camlarını kırıyorlar, arabaları ya. Ya niye yakıyorsun arkadaş? Ne derdin var? Niye camları kırıyorsun? Böyle seviyorum diyor. Öyle bir insan yok ki. Bu bozulmuş bir fıtrat. Ha, iman insanı insan eder, belki insanı sultan eder. Küfür insanı gayet aciz bir canavar hayvan eder. Canavarlaştırıyor. Sadece kendi hazzı için, zevki için, kendi o andaki lezzeti için yaşayan ve kendi azıcık bir zevki için insanların bütün hayatlarını karartabilen, insanlara her türlü eziyeti, her türlü zulmü yapabilen vicdansız, merhametsiz, korkunç bir canavar hayvan çıkıyor ortaya. Dinden çıkan bir insan profili. Onu bağlayan bütün zincirleri kırmış. Tamamen nefsinin güdümünde Allah muhafaza serseri mayın gibi. Ne yapacağı belli değil. Bir abimiz anlattı. Hollanda'da bizi dedi aldı götürdüler. Biz de böyle gençlerin ıslahı için çalışıyoruz. Çok gençler de böyle uyuşturucuyu bırakıp, kötü yolları bırakıp, kavgayı, gürültüyü, kabadayılığı, külambeyliği bırakıp gelip böyle munis, temiz, itaatli Müslümanlar haline gelince bizi diyor seyretmişler. Bizi diyor aldı götürdüler. Dediler ki sizi bir yere götüreceğiz. Gittik diyor, ormanların ortasında bir yer tel örgüyle çevirmişler. Alabildiğine geniş bir alan ve uyuşturucu bağımlısı olmuş ve artık terk edemeyen gençler. Onları ölüme terk etmişler. Sağa sola saldırıp da insanlara zarar vermesin diye aynı vahşi hayvanları koydukları gibi kafeslere koymuşlar. Orada devamlı kontrollü olarak uyuşturucu verip ölmesini bekliyor. Bu ne demek? Avrupa'nın insanlığa medeniyet getirecek, insanlığa saadet getirecek, hürriyet getirecek diye, insanlığı mutluluğa götürecek diye sunduğu, takdim ettiği, insanlara mutluluk reçetesi olarak takdim ettiği şu hazır medeniyeti önce onun başını yemiş ve şu anda da dünyayı zehirliyor. Dünyayı adeta çizgiden çıkarıyor. Dünyanın nesillerini bitirip tüm dünya insanını dehşetli bir çukura yuvarlıyor. İşte manzara. En başta kendi başlarını yemiş, kendi nesillerini bitirmiş o sefih medeniyetleri. Avrupa medeniyeti nedir? Neyin üzerine kurulmuş? Tamamen nefsin arzuları üzerine kurulmuş. Nefsin bütün arzularını, isteklerini sonuna kadar yaşatmak üzerine kurulmuş. İnsanın insani cephesini, kalbini, ruhunu, maneviyatını, aklını, fikrini hiç nazara almadan sadece hazlar, zevkler, sadece dünyevi zenginlikler, keyifler üzerine kurulmuş bir medeniyet. Aslında nedir? Medeniyet perdesi altında bir hayvaniyet. Tamamen hayvani zevkler, hayvani hazlar için yaşayan bir vaziyet. Cenab-ı Hak muhafaza etsin. Cenab-ı Hak o çukurdan bizi kurtarsın.